Herkese merhaba. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta açıklanan verilerden bütçe dengesi ön plana çıktı. O tarafta 223 milyar TL'lik Ekim ayında bir bütçe açığını gördük. Geçtiğimiz senenin aynı ayında 186 milyar TL'lik bir bütçe açığı vardı. Yani nominal bazda bir artış olsa da enflasyondan arındırıp reel olarak baktığımız zaman aslında reel bazda bir daralma olduğunu görüyoruz. Reel bazda yine baktığım zaman gelirler tarafında %12'lik bir artış var. Giderler tarafında %8'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Aslında bütçe tarafında gelir yaratmada çok büyük bir sorun olmasa da giderler tarafında hala net bir kesinti olmaması bütçe dengesini istenen seviyeye gelmesini engellemiş durumda. Gelirler tarafına baktığım zaman aslında gelir vergisi ki burada hem maaşlar hem de stopaj artışları, yani servet üzerinden alınan vergiler aslında bu tarafı desteklemiş durumda. Giderler tarafına baktığımız zaman ise bu aya özgü olarak görev zararlarında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz ki bir önceki ay EÜH zarar yazmamıştı. Bu aya birazcık daha katlamalı bir giriş olduğunu görmekteyiz. Yine BOTAŞ'ın bu ay zarar yazdığını gördük ve İlk 10 ayda EÜH artı BOTAŞ'a toplamda 352 milyar TL civarında bir kaynak ayrıldığını görüyoruz enerji sübvansiyonlarıyla alakalı. Yine bununla beraber mal ve hizmet alımı giderlerinde ciddi bir artış olduğunu görüyoruz ki yılın ilk 10 ayında sadece geçtiğimiz ay reel bazda bir daralma olmuştu. Bu 10 ayın 9'unda reel bazda büyüme olduğunu görüyoruz mal ve hizmet alımı kaleminde. Ki asıl dezenflasyon sürecine gireceksek bu kalemden birazcık daha kısıntıların, tasarrufun yapılması lazım ama hala bu tarafta net bir şey görmüyoruz, hareket görmüyoruz, net bir kesinti görmediğimizi söyleyebiliriz. Gelen diğer verilere baktığımız zaman tüketici güven endeksi geldi. Orada son 5 ayın zirvesine ulaşmış durumdayız. Aylık bazda %1.5'lik bir artış var. Yıllık bazda %6.5'lik bir artış olduğunu görüyoruz ki tüketici güven endeksi aslında hem tüketicinin harcama eğilimini göstermekle beraber ki bu dezenflasyon süreci için aslında yukarıya gidiyor olması çok da hoş karşılanacak bir şey değil. İlginç bir şekilde borsayla da düşük de olsa bir korelasyonu var tüketici güven endeksinin. O yüzden de buradaki yükselmeler düşük bir korelasyona sahip olsa da borsa üzerinde de olumlu etkiler yaratabilir diye söyleyebiliriz. Bunun dışında parasal göstergelere baktığımız zaman bir rezervler tarafında artışın devam ettiğini görüyoruz. Tabii ilgili haftada, yani 14 Kasım haftasında altın fiyatlarındaki yükseliş de bu tarafı desteklemiş durumda. Brüt rezervlerde 2.4 milyar dolarlık bir artış var. 187.4 milyar dolara yükselmiş durumdayız. Net rezervler tarafında ise 1.5 milyar dolarlık artışla 48 milyar dolara ulaşmış durumdayız. Bu haftanın gündemine baktığımız zaman Türkiye'de pazartesi günü güven endeksleri açıklanacak. Bununla beraber kapasite kullanım oranı açıklanacak. Bunun dışında da baktığımız zaman sektörel enflasyon beklentileri önemli olacaktır. Çünkü son dönemde bozulan enflasyon beklentileri birazcık daha dezenflasyon sürecine zarar veriyor.
Bunun dışında da dış ticaret dengesi rakamları açıklanacak ama o zaten ay başında bakanlık tarafından açıklanıyor. TÜİK'in rakamları birazcık daha detaylı olmuş oluyor. Bunun dışında yurt dışı tarafa baktığım zaman ABD hükümetinin açılmasıyla beraber veri akışının tekrar başladığını gördük. Eylül ayı tarım dışı istihdam verisi geldi. Bu tabii hükümet kapanmasından önceki olan bir veri olduğu için istihdam tarafında çok zayıf bir seyir görmeyi zaten beklemiyorduk ama gelen veriler oldukça güçlü. 55 bin civarında bir artış bekleniyordu. Çok daha güçlü olarak 120 binlere yaklaşan bir istihdam artışı olduğunu gördük. Bununla beraber yine saatlik kazançların beklentinin üzerinde geldiğini görmüş olduk ki hemen veri sonrası, bu güçlü veri sonrası aslında Fed'e ilişkin faiz indirim tahminleri ciddi bir şekilde aşağıya geldi. Fakat yine sonrasında birazcık daha piyasadaki açıklamalar ve veri akışıyla beraber tekrardan Fed'e ilişkin faiz indirim beklentilerinin şu dakika itibariyle %65'e kadar yükseldiğini görüyoruz. FED tutanaklarına baktığımız zaman ise şahin görünümünün biraz arttığını gördük. Şahin kanadının arttığını gördük. Daha önceki toplantılarda faiz indirim eğilimini hep görüyorduk bir sonraki toplantılar için. Ama Aralık ayı toplantısı için Şahin kanadın birazcık daha grubunun kalabalıklaştığını görmekteyiz. Bu açıdan baktığım zaman Aralık ayı faiz indirim ihtimalleri evet %65'e kadar çıksa da sanki FED içerisindeki bu şahinlik arttığı için faiz indirimi yapmama ihtimalinin de arttığını söyleyebiliriz. Bunun dışında Euro bölgesi enflasyonu geldi. Euro bölgesi enflasyonu beklentiler dahilinde açıklandı %2,1 civarında. Çekirdek enflasyon da yine beklentiler dahilinde 2,4 civarında geldiğini görüyoruz. Yine hizmet tarafının aslında enflasyonu yukarıya çektiğini, mal endeksinin ise aşağı çektiğini görmekteyiz. Özellikle enerji tarafı yıllık enflasyon negatif katkı yapmaya devam ediyor. Bu haftanın veri akışına baktığımız zaman ise daha sakin bir hafta olacak. Genel olarak ABD tarafında dayanıklı mal siparişleri rakamına bakacağız. Bununla beraber yeni konut başlangıçları gibi piyasa üzerinde çok büyük etkisi olmayan rakamları takip ediyor olacağız. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.